Lütfen o shift'i kullan. Hayatımda bu kadar alelade oynayan bir insan görmedim ya.
Bir şey söyleyeceğim. Bak sen bu CS'yi öğrendiğinde
Oli ben hep shift kullanıyordum. Hep kullanıyordum.
kanka hayır yok bak ben onu söylemiyorum. Senin böyle mahalleden abilerin, arkadaşların sana bu şekilde mi öğretmeye çalışıyorlar?
Oğlum bu şekilde kimse bana counter öğretmeye çalışmadı Oli. Hayır. O kendini şanslı hissedebilir, en azından counter oynuyor biliyor yani, anladın mı bu yaşta? Biz şeyde oynuyorduk. Caminin internet kafesi vardı, hatırlıyor musun? Sen bilmiyorsun. Caminin internet kafesinde şey vardı. Bu Tuna, aynen Tuna Camii'nin içinde internet kafe vardı böyle 50 kuruştu ama galiba. 50 kuruş mu 25 kuruş mu öyle yalandan sembolik bir para veriyordun. Oynuyordun istediğin kadar.
Kira çıksın.
Ha, kira değil de böyle bağış gibi, sadaka gibi bir şeydi yani. Veriyorlardı böyle caminin içerisinde 5 tane bilgisayar vardı. Hepimiz oturuyorduk, Counter oynuyorduk falan. Bayağı yıllardır oynuyorum bu oyunu. Hiç hiç profesyonel olamadım biliyor musun?
Kanka en çok sevdiğin hangisiydi?
Ne?
1-1, 1-6 falan filan.
Kanka 1-1 ne? 1-1'i ben bilmiyorum. Kanka 1-3 oynadım. 1-3 oynadım. 1-5 oynadım. 1-6 oynadım. En iyisi 1-5'ti kanka.
Evet 1.6'da biraz ben zorlanıyorum.
Kanka 1.6'nın görselleri biraz daha iyiydi. 1.5 böyle çok tatlıydı. O da camide oynadık diye galiba böyle çok bana uhlevi geliyor orası. Böyle onun yeri bende çok ayrı, anladın mı? <laughs> Bir de çok yani en keyifli counter şeyi falan oydu yani. Hamza senin hala neden rütben yok?
Abi 6 maç kazanmam lazım.
Abi biz yayın açtıktan sonra
6 maç daha mı kazanman lazım? Tamam. Cami dedin de ben de cami turnuvası vardı. Hüseyin Emek Camii'nden Erkan Camii'ne 50 tespihe transfer. <laughs> Biri şey yazmış. Şeyde yayında. Cami dedin de aklıma geldi. Ben de cami turnuvası vardı. Hüseyin Emek Camii'nden Erkan Camii'ne 50 tespihe transfer olmuştu. <laughs> Camiler arası transferde tesbih kullanılması. Ha, rahle de olabilirdi, anladın mı? <laughs>
kanka ben şeye mesela şey yapamadım neydi onlar? Camilerde kanka SmackDown oynayanlar vardı ya ben mesela onlardan olamadım.
Ben şaka yapıyorsun. Camide SmackDown oynamadın mı hiç?
Kanka ben
Bizim bir tane cami hocası vardı. Ben 6 sene gittim Kur'an kursuna. O Tunağan Camii'ne 6 sene gittim. İlk açıldığı tadilattaydı böyle. O zaman başladı. 6 sene gittim. Orada şey vardı, bir tane hoca vardı. Adını unuttum. Mustafa'ydı galiba. Kanka herkes onun ağzından çıkan cümleye bakıyordu. Geliyordu. İlk böyle mikrofonu alıyordu. O şeyin orada. İmamın namaz kıldığı yerin adını unuttum.
Yapıyordu. Peşine gelecek, peşine gelecek cümleyi herkes çok iyi bildiği için direkt ayaklanıyordu kanka. Böyle S, S yapıp 15 dakika teneffüs diye bağırıyordu. Oğlum var ya çil yavrusu gibi herkes bir dağılıyor. Hamza'yı da Kur'an kursuna gönderdik. Neymiş hoca buna vurmuş mu? Ne yapmıştı?
Hoca bana vurmuştu. Ayağıma tekme atmıştı.
Ayağına nasıl tekme attı ama şimdi? Nasıl vurduğuyla alakalı. Bizim Ali Hoca vardı mesela.
Oynuyorlarmış, hoca da dahil olmuş işte.
Bak bizim Ali Hoca vardı mesela, ne yapıyordu biliyor musun? Bu şu köprücük kemiğinin içi var ya, içi. O içine elini sokup çekiyordu. Yemin ediyorum sana bak, böyle yara verme şekli vardı adamın. Garipti yani.
Köprücük kemiğine için.
Evet köprücük bak. Bak. Seninki artık o şeydir. Çekiyordu böyle. Garipti. Efendim abicim.
Bizim camide şöyle bir anımız var. Bir gün camideyiz. Namaz kılmaya gittik akşam namazına. Namaz bekliyoruz. Erken gittik.
Sağ ol anne. Evet.
Cemaati topluyor Hamza önceden kanka.
Tabii.
Tabii tabii. Toplanıyorlar, bir sohbet namaz öncesi.
Abdest aldık. Hayır. Abdestimizi aldık. Sonra hemen alt kata indik. Sonra biz aşağıda şey oynamaz mıyız?
Bir şey diyeceğim. Bir dakika abicim, bir saniye. Çok özür diliyorum.
Evet abi doğru söylüyorsun.
Pardon. Evet. Heh. Ben çıktım. Herkes çıksın kanka. Ben bir kapatıp açacağım oyunu şimdi.
Sen kapat aç kanka, ben kapat aç. Abi ben öyle single gelsin demişler.
Aa, bozuldu ya.
Sesini açalım biraz. Arkadaşlar şarkının tek kötü yanı 18 kereden sonra yani şey 18
Evet arkadaşlar. Dur şuraya yazayım da siz oraya gelin. Dur.
canlı yayından gelenler artık demiş.
Twitch TV
Sesler aşağı inmemişsin. Aleykümselam evet.
Twitch TV Oli Reus. Oli Reus. Arkadaşlar buraya yazdım. Buraya yazdım. Şimdi eğer bulursak, oyun bulursak başlayacağız bir tane.
Evet, İnşallah nasip olursa.
Davet ettim sizi tekrar.
Aa, Reynmen. Çok kaç şimdi? Renk açısın orada.
Bu adrese gelirsiniz. Yani oyun oynayacağız. Yani muhabbet, sohbet, oyun yani.
Evet ona
O yüzden aynen öyle yani benim hakkımda şeyler yazıp böyle chat'i meşgul etmezseniz.
24 oyun oynarken dahi bak ses kasmaktan feragat edip senin şarkını dinleyeceğim yani.
Hayır oğlum öyle de yapma. Hayır ya. Hayır hayır öyle yapma.
Arada kanka bir tuşla kısılıyor oğlum o.
Tamam araya.